Gezer. Aslandan kurban olmaz.
Arkadaşlar. Selamun aleyküm. Turgan abi hiç az öncesi yaşanmamış gibi sıfırdan başlayabilir miyiz? Benim adım Onur Sermik lan. Akıllı gelin akıllı gidin lan.
Hepiniz gelin hepiniz. Hepiniz gelin hepiniz.
Kazandık yarışı, Allah'a şükürler olsun.
Hepsi
İki maçı da kazandık. Üçüncü maçımız Gökçe Özgür'le. Gökçe'yi de yenersem artık rahat rahat devam edebiliyorum. Yedek hesabı da live promo alıyorum. Ne oluyor bilmiyorum yani. Neden bu yarışta olduğumu da bilmiyorum. Ne kazanacağımı açıkçası. Onun detayına bakmadım ama tarih yazacağımız bir şey olacağını düşünüyorum yedek hesapla da. Nasılsınız? Yarışa katıldınız mı? İzlediniz mi? Herkes iyi mi? Herkes iyi mi? Yarışa katıldınız mı? İzledim herkes. 2 gündür TikTok'ta çok ciddi bir düşüş görüyorum hediyelerde. Hiç hoş değil bu durum. Hiç hoşuma gitmedi bu durum. Hep Hakan Yar alıyor sadece. Böyle olmaz. Kafanı kopartırım senin. İyisiniz. Fenerbahçe maçından haberim yok. Takip edemedim. Takipçisi olamadım arkadaşlar. Takipçisi olamadım. Yoğunluğum vardı. Dışarıdaydım. Yarışa da zor yetiştim. Kafamı dağıtmaya çalışıyorum biliyorsunuz. İyisiniz. Herkes iyi. Çok güzel. Yayınımıza başlıyoruz inşallah. Saatlik sıralamaya girelim. Balıklarımızı salalım. Her zamanki gibi. Kafamızı dağıtalım. Doğaçlama başlayabilirim. Doğaçlama başladığım zaman da gerçi çok keyif. Saçlarımı görüyor musun saçlarımı? Koyayım. Kim der ki buna saç ektirmiş diye ya. Ozan Akbaba gibi oldu saçım. Eşkıya'daki İlyas gibi oldu yemin ederim. Saça bak ya. Kendi saçım olmadığı için istediğim gibi konuşabiliyorum. Maşallah desem ne olur. Ekme lan saç. Ama çok seksi. Baksanıza. 24 yaşına geri döndüm ya. Vade Hanım yalan mı? Fenerbahçe berabere kalmış. Evet öğrendim. Akıllı gelin akıllı gidin lan. Benim adım Tırgon lan. Böyle diye diye koyuyor ama. <laughs> Akıllı olduğu belli. Koyuyor böyle. Turgon!
Turgon! Geliyorlar abi! Geliyorlar abi, geliyorlar abi!
It's that hit to make you jump around. It's that hit to make the speaker pound.
Bugün onun winlerini bir alayım. Dün beni yendi yendi. Yendi yendi beni Turgon abi. Bilmiyorum gördünüz mü? Ne sok dedi ondan sonra kazandıklarını. Evet, beni yendi yendi. Sonra ben onun winini aldım. Oh dedim. Oh winlerini sana böyle o winleri tren sok dedi bana. Hakan Yar. Ondan da alacağım bir intikam var.
They catch you.
Turgon yaz kalp koy. Turgon.
DJ Crown. Hear that horn blow in the background. From Germany way down to Cape Town.
Platformda tek seferde 42 level 42K hediye atacak. Şaklı adam sayısı çok az arkadaşlar, haberiniz olsun.
Come on, pass another round. Don't mean
Turgon abi sen yoksan eksik oluyoruz bak. Her gün cuma cumartesiler hariç lütfen. Ne olursun burada olmaya çalış abi. Böyle bir şey olamaz artık. Bak seni ben moderatör yaptım burada. Hakan Yar'ın destekçileri anasını satayım bak yine görünürlük kısıtlaması aldım ya. Her gün misafirdeler. 7 kişi 8 kişi misafirdeler. Her gün. Benim haberim bile yok nerede olduğundan. Ne yaptığından haberim bile yok. Ya yine görünürlük kısıtlaması aldım. Ne bu görünürlük kısıtlaması ya? Bütün yayın boyunca görünürlük kısıtlaması oluyor biliyor musunuz? Yayını göremiyorlar ya. Bütün yayın boyunca. Lanet olsun ya.
I mean right now. Your boy Greg Nice is about to throw down. Let's get twisted, get lifted up in the club. You know we stay blistered. This that song, we got it going on.
Doğaçlama baş.
Yo, hit me with the horns.
Onur Bey hoş geldiniz.
Efendim?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz. Nerede kaçıyorsunuz Onur Bey?
Adıyaman.
Başım gözüm üstünde.
Neredesiniz?
Mersin.
Mersin. Hiç sevmem. Mersin.
Niye?
Eski kız arkadaşım Mersinliydi.
Evet.
Dolarımı çaldı gitti. 100 bin dolarım soktu bana.
Vallahi ne diyebilirim ki? PK atalım mı?
Bana biraz müsaade eder misiniz? Düşüneyim bu teklifi.
Tamam. Sıkıntı yok.
Bir dakika, bir saniye müsaade.
Baş.
Çok, çok zor bir karar çünkü benim için bu. Siz beni tanıyor musunuz?
Evet tanıyorum.
Bana bir 30 saniye müsaade edin PK atıp atmamız konusunda lütfen. Çok zor bir soru.
Tamam.
Atamam, kusura bakmayın Ferhat Bey.
Tamam, siz bilirsiniz. Ya bir atsaydık ya, bir yayınım keşfete düşsün diye bir atsaydık, bir sefer atsaydık ne olacaktı ya?
Bir dakika dur o zaman, bir saniye.
Bir sefer, bir sefer şansınızı deneyin.
Seyirciye sorabilir miyim?
Arkadaşlar PK atalım mı? Bende şu an 237 kişi var.
Seyirci karar versin. Tamam, bende de şu an 124 kişi var.
124 kişi. Arkadaşlar atalım mı? Bir PK atalım mı?
Arkadaşlar karar verirlerse, eğer at derlerse atacağım, yok derlerse atmayacağım. Tamam atarım Ferhat'cığım, zaten süre bitmiş tamam koyayım. Atarım, bir şey olmaz, gel. Bir şey olmaz.
Tamam.
Yaş kaç bu arada, yaş kaç?
21.
Maşallah, okuyor musun, ne yapıyorsun?
Vallahi şey ya, üniversite okuyor.
Hangi bölüm?
Polis.
Ne?
Polislik.
Gerçekten mi?
Evet.
İnşallah arka sokaklar izleyip gaza gelip polis olmamışsındır.
Yok ya, vallahi işte okuyoruz yani.
Hiç filmlerdeki gibi değil.
Yok ya. Arkadaşlar bir tıklayalım, tıklayalım baba, bir tıklayalım.
Tıklanın mı?
Tıklayın diyorum ekrana. Yayını yeni açtığım için diyor.
Bunun bedelini ödeyeceksin. Tıklanın demek. Arkadaşlar tıklanın. Tıklanın lan. Herkes yayına tıklansın.
Baba tıklayın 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 tıklayın.
Ben de zamanında polis olacaktım. Psikolojik testi geçemedim.
Evet. Niye?
Niyesi ortada değil mi? Evet. Arkadaşlar 1250 kişi buyurun.
Baba hedefi tamamlayabilir miyiz baba? Vurun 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 vurun. Evet. Seni tanıyorum.
Abi geliyorlar abi. Geliyorlar abi. Geliyorlar abi. Geliyorlar abi. Geliyorlar. Tıklayın arkadaşlar. Tıklayın.
Arkadaşlar 102 gül, 102 gül.
Hadi tıklayın.
Açlar açlar. Geliyorlar abi. 3 katı 3. Abi İzmir'e değil, merak etme. <laughs> Turgon hemen şey diyor. Nereye geliyorlar? <laughs> Hayır, İzmirlik bir şey yok. Hayır, şu an Mersin'deler. Ferhat'cığım peki polislik okurken bir yandan da fenomen mi olmak istiyorsun?
Efendim?
Hem polislik okuyup hem fenomen mi olmak istiyorsun? Yani yakışıklı polis gibi bir şey mi?
Yok ya, ben öylesine vallahi yayıncı değil de öylesine yayın açıyorum kendime.
Manita var mı?
Vallahi manita vardı, ayrıldık.
Bizde.
Onur, Onur abi vallahi seni üzüyorum ya.
Severek mi? Severek mi ayrıldın?
Vallahi ihanet etti bize ya.
Ne yaptı?
İhanet etti bize ya.
Emin misin?
Eminim abi ya.
Gözünle gördün mü?
Tabii ki de abi ya.
Seviyor musun hala?
Abi 2 yıl oldu ayrılan. Ondan sonra başkasına hiçbir kişiyle çıkmadım.
2 yıl mı oldu ayrılalı?
Evet abi.
2 yıl önce ayrıldığın kız için mi şimdi ayrıldık diyorsun? Sapık mısın oğlum sen?
Ne yapalım ki abi?
2 yıl olmuş ayrılalı.
Vallahi ben dedim ki adam gibi sevelim. O da şey yaptı, kendi buldu ben.
Tamam da 2 yıl olmuş. Ne koyayım? 2 hafta olmuş gibi konuşuyorsun. Ben de yeni ayrıldın sandım. Arkaya müzik açacaktım.
Baba tıklayın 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 karşıya alalım.
Allah Allah. Ya dün ayrılmış gibi söyledi. 2 yıl olmuş ayrılalı ya. Gerçekten en sağlıklı birey benim bu platformda. En sağlıklı birey benim. Bir saniye sonra da tıklayın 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 karşı yenelim dedi ya. İnanamıyorum ya. Bu arada yeni bir arkadaşımız Yusuf diye bir şarkı çıkarmış. Kendisine destek olmamı söyledi. Yusuf'a destek olacağım. Çok güzel bir şarkı çıkarmış. Allah yolunu açık etsin kardeşim. Açabilir miyim Ferhat arkadaşımın şarkısını biraz?
Evet açabilirsin.
Çok rica etti. Gariban bir kardeşim benim. Yeni başarılı bir şarkısı var. Açayım biraz. Allah yolunu açık etsin inşallah.
Buyurun buyurun.
Gel hadi şerefine içelim bu aşkı. Renklensin gecelerimiz. Sevmeyi biz Beceremedik aşkın solmasın hiç neşeli yüzün. Gel hadi şerefine içelim bu aşkın.
Baba bol bol tıklama, bol bol tıklama, tıklayın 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 tıklayın.
Ne aşka gülüyor bu yüzün, ne de ayakta durmaya gücüm yeter. Kimi kırdıysam
Dilber'i sor. Dilber kim?
olsun halleri beritten beter.
Ferhat'cığım öpüyorum seni.
Baba ben bir şey söyleyeyim mi?
Söyle. Uzat ama kanka daha da 15 dakika içinde söyle. Bekleyelim. Biz daha çok görsünler seni o sırada.
Kaplumbağa.
Hatta istersen 12.30'da söyleyebilirsin. Ferhat'cığım
Efendim.
ne söyleyecektin?
Ya burada şey yazıyorlar da Dilber'i sor, Dilber'i sor. Bu Dilber kim?
Evet.
Arkadaşlar yazmayalım öyle şeyleri. Abi vallahi hiç inanmıyordum ya beni PK atalım diye.
Ferhat'cığım, Ferhat'cığım seni ben Ferhat. Hadi öpüyorum seni. Hadi öpüyorum. Koyun Ferhat.
Koca dünyanın bütün derdi tasası bana kalmış gibi. Sorun değil olur arada ama sonuçta biz de insanız değil mi? Renklensin gecelerimiz, sevmeyi biz beceremedik. Aşkın solmasın hiç neşeli yüzün. Gel hadi şerefine içelim bu aşkın. Renklensin gecelerimiz, sevmeyi biz beceremedik. Aşkın solmasın hiç neşeli yüzün. Gel hadi şerefine içelim bu aşkın.
Güzel olmuş. Şarkı fena değil. Hemen dağıtayım konuyu. Hemen dağıtayım.
Yedim gazım var. 3 yaşında kızım var. Adım Feride, pusum geride.
Lütfen.
Ay ben şiir yazdım da insanlar onur.
Adem, bir arkadaşım yeni şarkı çıkarmış. Yusuf, ona destek oluyorum. Bir dakika müsaade edersen. Çocuğun ihtiyacı var.
Biz sevmeyi biz beceremedik. Aşkın solmasın hiç neşeli yüzün.
Nasıl söyleyebilmiş mi?
Bu kim? Bu şey mi? Yusuf Güney mi?
Yusuf Güney evet. Yusuf Yazıcı okuyorum hatta.
Aa,
Yusuf Güney de değil.
ha Yusuf dedin ya ne bileyim ben.
Yusuf Yazıcı evet. Lille'de oynayan o şarkı çıkarmış. Evet evet.
Aa, bu tarzda mı geçmiş?
Adem senin vücudundaki bütün delikleri görmek istiyorum artık gerçekten. Çok merak ediyorum ya. Çok merak ediyorum.
Bir sayalım hep birlikte sayalım. Olur mu?
Sayma boş ver. Boş.
Sayalım ben hepsini tek tek göstereceğim.
Yok yok.
Saymak istemiyorum.
1, 3, 5.
Evet.
Kulağımdaki delikler olur mu? Şunlar sayılıyor mu?
Yok, onlar kalsın. Uğur Uçar sağ ol bak. Uğur Uçar hediye atıyor. Galatasaray'ın sağ beki eski.
Burayı birden sayamıyoruz ama.
Evet.
Çünkü birden fazla olabilir.
7 mi?
Çapına göre matematiksel bir algoritma.
Kalbinin ortasında tam kalbinin ortasında delik yok mu bir tane?
Buraya acılı bir müzik koy.
36 kişi Adene girsin arkadaşlar.
Amin. <laughs> En büyük isteğim. En büyük isteğim. İnşallah içinden biri de sensindir.
Aynı anda mı lan? Aynı anda mı? Hayır, diğer 32 kişi ne yapabilir ki yani? Ne olabilir? İlla bir sıra sirkülasyon lazım yani. Ne olabilir?
E tamam, sırayla beklerler işte. Uçak kalkan.
Tabii ki bekleyecek. Hadi yaratıcılığınıza bağlı 9 kişiyi koydum bir yere. Tamam, diğer 27 kişi ne olacak? Ha, kahretsin.
Onlar da artık şöyle yaparız. Belki aralarından birkaçı birkaçını beğenir. Toplu bir şeyler olur yani. Neden olmasın?
Yok, Allah korusun, o kadar da değil. Evet, 3 kat arkadaşlar. 3 katı buyurun.
Aşklar biz üç katını açamadık.
Buyurun. Buyurun, Lut kavmine karşı. <laughs> Sinirim bozuldu ama. 3 kat. <laughs> 3 katı. Sinirim bozuldu. Çok psikolojim bozuk. 3 katı. Oh. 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 Oh.
Hey yo, this that hit to make you jump around. This that hit to make the speaker pound. DJ catch you at a DJ crown. Hear that horn blow in the background. From Germany, way down to Cape Town.
3 katı, 3 katı, 3 katı. Aşağıya şey yazdı. Orhan saatlik sıralamadan katıldı. <laughs> Nasıl oluyor lan? Esnaf gibi, mahalleden görmüş gibi. Kazandık yarışı, kazandık.
Ay, Onur gerçekten tek bir dilek hakkın olsaydı üç katı üç katı üç katı mı derdin?
Ben senin dediğini duymadım. Tek bir dilek hakkın olsaydı ne yapardığını mı sordun?
Üç katı üç katı üç katı mı derdin?
O sırada sessizdeydin. Ben ne dilediysem Allah'tan oldu, Allah'a şükürler olsun ama son gelmedi.
Hayır, az önce hep dedin ya üç katı üç katı üç katı dedin ya, ben de dedim ki herhalde diliyor.
Yani hayatım boyunca öyle gider inşallah. Şu anki gibi.
Ha, ama sonra yok, yaşlanınca öyle olmaz aşkım, boyumuz bile kısalır.
Makine gibi gider. Umarım inşallah böyle gider yani gittiği yere kadar makine gibi. Ben tıbbın çok gelişeceğini düşünüyorum.
Damat dolgusu diye bir şey duydun mu Onur?
Allah korusun. Tokmaklamayın lan durduk yerde adını. Tokmaklamayın durduk yerde.
Damat dolgusu mu? Onur Sermik 1.90 boyunda bir de damat dolgusu mu yaptıracakmış?
Damat dolgusu ne demek?
Merak ediyorum. Bu game'i yazmayın.
Bilmiyor musun?
Evet.
Gerçekten bilmiyor musun?
Bilmiyorum, hayır. Damat dolgusu bilen varsa yazsın aşağıya.
Hatta bir kalbinizin daha büyüyebilmesi, daha genişleyebilmesi için bir takım sıvıların enjekte edildiği bir.
Benim ihtiyacım yok. Ben küçültmeye çalışıyorum.
Bana verin o zaman, ekleyelim.
İhtiyacım yok benim. Nasıl küçülebilir? Hatta rahatsız oluyorum yani. Kalbim o kadar büyük ki herkes içine alıyor.
Onur, bak sana çok ciddi söylüyorum.
Söyle.
Bunu burada bana kanıtla, tüm Türkiye'ye anlatayım. Şaka yapmıyorum. Bunu bana kanıtla, ben geleceğim o duvar saatinin önünde tuğlalı duvarı göreceğim. Yüz...
Sana ben birkaç hesap atsam bilgi sahibi olan bunlarla alakalı.
Hayır canım, sen bana direkt o zaman.
Yok.
Gelmeyeyim İstanbul'a.
Şimdi başkasından, şimdi benim söylemem biraz abartı olabilir, yalan da olabilir.
Sen hesaplara.
Hani birazcık kendini övüyor, abartıyor gibi anlaşılıyor ama başka biri söylediği zaman kesinliği var. Ankara'da var benim şubelerim ya.
Nasıl yani? Buraya kadar uzandı mı yani?
Tabii, Ankara uzak bir mesafe değil ki.
Anladım. Peki Ankara'ya ne zaman geliyorsun Onur?
Ankara'dan geliyorlar genelde.
Ha sen uçak parasını falan mı karşılıyorsun?
Hayır canım, estağfurullah. Onlar çok eskide kaldı.
Ha?
Direkt uçakla.
Onur sen bayağı geniş yani geliştirmişsin bu olayı.
Adem biz emekliyiz. Adem korkmaz. <laughs>
Hayır, hayır. Ben Aden Korkar. Tam tersi.
Hayır hayır. Hayır. Biz artık onlar çok eskide kaldı. Bizim için geçmişte kaldı öyle şeyler. Sorun yok. Alkışla devam mı alkışlar? Ha bu devam mı? Adem burada birisiyle bir aşk yaşayacakmışsın gibi geliyor bana ama az kaldı ha.
Onur sence kim olur?
Bilmiyorum. Ha ciddi söyledim bu arada. Çok ciddi söyledim.
Şöyle, şöyle bir çift videosu çektiğimiz
Ve seni çok kıskanıyorlar ha. Bir şey söyleyeceğim. Seni hakikaten diğerleri çok kıskanıyor. Birkaç kesit gördüm. Kuduruyorlar lan. Aynı bana sana yapıyorlar ha.
farkındayım şu an. Evet yani
Çok saçma.
hiç uğraşmıyorum. Hiçbiriyle de muhatap olmuyorum.
Uyuz oldular. Sen şimdi sonradan geldin, geçtin onları, eğlencelisin, popülersin. Biz de artık hani burada saygısızlık yapmıyorsun, beraberiz falan. Onlarla biz küstük çoğuyla. Saygısızlık yaptıkları için, nankör oldukları için. Deliriyorlar sana, çok gıcık oluyorlar.
Çünkü neden biliyor musun? Benim üslubum hep aynı ve hiç değişmeyecek yani. Onlar şey zannediyor işte bir gün o da falan olur. Ya gittiği yere kadar işte insanlar ne yapmak istiyorlarsa yapsınlar, hiç umurumda değil.
Hayır,
Herkes kendi kalbinin ekmeğini yer. Bunu sakın unutma Onur. Bunu en iyi sen bilirsin.
birine bir zararın da yok ama dışarıdan bakınca çok rahatsız edici. Sen hiçbir şey yapmıyorsun, benim gibi hiçbir şey söylemiyorsun, hiç karışmıyorsun.
Bir şey yapmıyorum.
Onlar böyle büyük büyük laflar ediyor. Üzücü.
Etsinler. Bak diyorum sana, herkes kendi kalbinin ekmeğini yer. Başlarına döner dolaşır bulurlar. Allah'larından bulurlar.
Amin. Hadi dikkat et, babana selam söyle.
Müslüman tarafımı da görmüş oldun. Hadi kendine iyi bak, iyi yayınlar. Bir dakika.
Hadi bay bay. Bana çok fazla seninle lan. Bir dakika bana çok fazla seninle. Topik.
Hey yo, this that hit to make you jump around.
Neredesin sen?
Yarışım vardı, alamadım seni, kusura bakma.
Hmm.
Bastım birilerine, çok kötü bastım. Sen neredesin? Gökhan Özen.
Ben buradayım. Buradayım. Ben şayın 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 şayın.
Mekanı lan sen.
Ha?
Mekanı mı değiştirdin?
Evet, değiştirdim.
Dur, yanlış taktım, pardon.
<laughs> شباب تشير وتكبيس الله يرضى عليكم. Bir mi iki mi?
Yaman hala çok izleniyor musun lan kendi ülkende?
Tabii.
Hala en çok izlenen sen misin?
Evet, benim.
Kaç sene oldu?
Kaç sene mi oldu?
He.
2 sene.
Hep en baştan beri sen misin?
Evet, benim.
Hangi ülke olarak geçiyor seninki?
Suriye.
Suriye mi?
Şey mi diyorsun?
Ülke ülke globalin hangisi?
Bu Arap şey serverı.
Ha. Bütün Arap birlikleri he?
Aynen.
Vay. Arkadaşlar bu çocuk da çok gerçekten başarılı. Oğlan moğlan ama hakkını vermek lazım. Çok başarılı yani. Yıllardır hep yüksek izleniyor.
Sağ, sağ, sağ.
Kaç kişi var şu an orada?
15 falan.
Bak maşallah. Ben de aynı Allah'a şükür maşallah. Benim de aynı.
Maşallah.
Sorun yok.
Maşallah. شباب تكبيس شباب جولة كثير كثير مهمة.
Vergi ödüyor musunuz lan?
ها؟
Arabistan'da vergi ödüyor musunuz?
Tabii vergi çok vallahi.
Vallahi mı? <laughs> Morali bozuldu bak. <laughs>
Ben Hollanda'da yaşıyorum ya.
Kabul et.
Vergi çok ödüyorum. شباب يلا الله يرضى عليكم.
Biz de kabul et hadi. Kebap yallah kebap.
تكبيس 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 أول.
Arkadaşlar bu Gökhan'ı kabul edildi mi? Ha PK. Bu çakma Gökhan Özen biliyorsunuz en çok izlenen yayıncı kendi ülkesinde. Bunda ay 25 binim var ya. Eldiven toplaya toplaya kasmıştım, unuttum ya. Hay elimi kim ya. Üf, Allah kahretsin ya, unuttum lan. Dur dur la dur dur desem de anlamaz ki şimdi bu. Üf, Allah kahretsin. Unuttum lan Onur Sermik ailesi. Niye hatırlatmıyorsunuz oğlum? Durdurmaz ki bu da. Hayatta durdurmaz. Dünyanın en vicdansız kitapsız adam. Bak şimdi seyret. Neyse buna durdur da denmez ki. Tıklayın aylar, tıklayın. Beyler tıklayın lan, tıklayın. Oğlum farklı yayıncı alayım diye unutup girdim ya. Farklı yayın Turgon abi. Karizmayı çizdirmeyeyim bari neyse.
Fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında.
Büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyiyle kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış. Sordum, hiç kimse görmemiş.
Ben de öyle hareketler yapacağım lan müzikle. Anasını satayım ben de.
Konuşmamış. Korkular dolup taşınca komşular da kalmamış. Yalancı şahitler çoğalmış, ordular da saf almış. Sanki herkes zan altında, pozisyon sert penaltı. Yer altından çıktım ben çoktan, fareydim çok yol aldım. Korktum bazen ben de herkes gibi, umudum kalmadı. Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır. Gönlüm kavga etmek istemez, bıktım da zaten. Çelimsizlerle uğraşıp şaşırmışa laf anlatmak, beyinsizlerle sohbetler, gereksizlere öğütler.
Ya ne kadar çirkin bir tipi var bu çocuğun aslına bakarsanız. Bu nasıl bu kadar izleniyor, bu kadar başarılı olmuş. İnanamıyorum bu tipiyle ya. Vallahi billahi ya. Ben daha yakışıklıyım bundan yani. Bin kat yakışıklıyım. Benim tipim bundan daha iyi. Demek ki ben Arabistan'da fenomen olsaydım. İnanamıyorum ya. Böyle bir şey olamaz ya. Tıklayın arkadaşlar.
Bellidir kim ne ister, niyetse nedir? Orada kimse yok mu? Hadi biraz ses ver. Burada ben sıkıldım, yaklaş bana el ver. Eninde sonunda görüşeceğiz elbet. Şimdilik benden bu kadar, iyi bu mesafe.
Abi eldivenimiz varsa atın ya. Atın eldivenimiz varsa anasını satayım. Acımayın. Varsa eldiven atın. Bas. Eldiven varsa bas. Bak gözlüğü çıkardı, küçük Emrah'a benzedi. O yüzden gözlük takıyormuş. Bas eldivene bas. Bas eldivene geçelim. Bas eldivene geçelim. Bas eldivene abi bas. Ulan eldiven mi geldi, hiçbir şey gelmedi mi belli değil. Bassanıza 5 katı lan, 10 katı lan. İyi, Allah razı olsun. Öne geçtik biraz hiç olmazsa. Oğlum milli maç gibi şu anda. Milli maç gibi. Şuna tıklayın bak. Bu para yarışı değil, tıklama yarışı şu an. O da kalabalık, ben de kalabalığım. Niye tıklamıyorsunuz oğlum? Sapık mısınız siz? Tıklayın oğlum, tıklayın lan. Suratıma dokunun lan, bedava lan. Bedava. Hadi. Oğlum eldiven varsa atın. Bunda eldiven yok ya. Eldiven varsa atın. Bunda eldiven yok. Çok yakın, tam tıklama yarışı oldu ya. Yemin ediyorum bizim daha iyi tıklamamız lazım oğlum. Tıklama yarışı oldu tam, şuraya bak.
Şimdi eldivene basın 5 katı. Eldiven, eldiven. Oğlum iki eldiven attık, hala 4K var aramızda ya.
Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna, düzlüğüne yokuşuna.
Turgun! Turgun hadi! Hadi lan! İşte! İşte! <laughs> İşte!